Şimdi arkadaşlar, tarım kesiminde olan kardeşlerimiz mallarını tarlada yetiştirdi ama satamadı. Satamayacaktı. Çünkü hükümetin politikası Avrupa'nın mamullerini Türkiye'ye koyup Türk tarımını öldürmekti. Köyden çıkması için mamulünü satması lazım. Satmaması lazım. Onu yaptı. Hatırlarsanız mandalinasını, karpuzunu, kavununu, üzümünü derelere, denizlere döktüler. Bu sebepten dolayı. Şimdi 35 milyon köylerde bulunan nüfus, tam kesin rakam elimde yok ama 17 milyon diyorlar. Olsun 20 milyon. Ve bu daha da azalacak. Şimdi ben tarım bölgesinde yaşayan arkadaşlarıma diyorum, kesinlikle yerinizi terk etmeyin. Bir santimetre yer satmayın. Yapacağınız iş Haydar Hoca'yı iktidara taşımaktır. Vallahi de billahi ben bu işi yapacağım. Hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Ya hocam sen yemin ediyorsun. Oğlum yemini bırak. Ben noter tasdikli senet verdim ya. Yapamazsam beni hesaba çekin. Şu söylediklerimin tamamını madde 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 yazdım. Altına noterden efendim imza attım, millete dağıttım. Ya noter tasdikli sözüme inanmadı millet, yalanlara inandı. Şimdi o kadar büyük iş düşüyor size ki, sakın ha diyeceksiniz, o tarafa bakmayacaklar. Ne yapacağız? Bakmayacağız o tarafa. Bakarsak bu adamlar Deccal soyunu ürettikleri için gene kandırırlar sizi. Deccal'in vazifesi cilalı söz söylemektir. Konuşur konuşur kandırır, sokar seni gene çuvalın içine. La askeri soktu oğlum. Seni sokmasın. Askeri çuvalın içine soktular, haklı oldular. Seni rahatlıkla sokar. Onun için onları dinlemeyeceksin. Kafanı döneceksin.